Çizim araçlarımızda Pencil Tool farklı bir noktada bulunur. Özellikle farenin el hareketlerinizi tekrarlar. Bunu brushlarla da destekleyebilirsiniz. Pencil Tool'u kullanırken üzerinde düzenlemeler yapmanız mümkündür. Bu sadece kalemle çizilen çizimler için geçerli değildir. Pad ile çizdiğiniz bir çizim olduğunu düşünün. Ve Pencil Tool'a geldiğiniz zaman yine bunu üzerinde düzenlemeler yapmanız mümkündür. Pencil Tool ile ilgili kontroller bu pencereden yapılır. Bir sonraki dersimizde bütün çizim fonksiyonlarını çok daha ayrıntılı olarak ele alacağız. Çizimleriniz olduğu zaman bir de Smooth Tool ile bu çizimlerinizin kıvrımlarında düzenlemeler yapmanız mümkündür. İlk önce var olan çiziminiz seçilmesi gerekir. Yapacağınız düzenlemeler bazı girinti ve çıkıntıları biraz daha toparlamakla ilgilidir. Yine her birinin üzerinde sıklık ve yumuşatma değerleri kontrol edilir. Path Eraser Tool ile var olan bir çiziminizi silebilirsiniz. Yine seçilmesi gerekli. Bu şekilde çizimleriniz üstüne temel kalem kontrolleriyle sağlayabilirsiniz.